Sultan Natural Recipe kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tek bir malzemeyle evde beyaz saçlara son vereceğiz. Kendi saç rengine dönmek isteyen herkesin kesinlikle bu tarifi denemesini tavsiye ediyorum. Çünkü her deneyen çok güzel sonuçlar elde ediyor. Siz niye gençleşmeyesiniz ki? Şimdi bunun e, yapılışı için ne kullanacağız? Şöyle gördüğünüz gibi tam zamanında taze patateslerimiz var. Patatesleri arkadaşlar ben şöyle şu şekilde e, tıraşlama yöntemiyle güzelce patatesin yediğimiz kısmı gelmeyecek şekilde, sadece kabuğu gelecek şekilde güzelce e, tıraşlama yöntemiyle kabuklarını soydum. Daha sonrasında bu kabukları kuruttum ki herhangi bir toksin üzerine birikmesin diye. Tabii ki de bundan öncesinde patatesleri güzelce yıkıyoruz. Üzerindeki kumu, zararlı e, gübreleri ya da arkadaşlar zararlı ilaçları iyicene uzaklaştırmamız gerekiyor. Bu şekilde hazırladıktan sonra şöyle bir cezvenin içerisine patates kabuklarımı ilave ediyorum. Böyle suyumuzu da ilave edelim. Şimdi arkadaşlar bunu ocağa götüreceğim. Yaklaşık yedi sekiz dakika kadar kaynatacağım. Evet arkadaşlar, ben güzelce patates kabuklarını şöyle haşladım. Şimdi bunları soğuması için bir kasenin içerisine aktaracağım. Daha sonra da bir sprey şişesine koyup saçlarımın diplerinden başlayarak bunu güzel bir şekilde saçlarıma uygulayacağım. Yapımı çok pratik oluyor. Bence kesinlikle hemen denemelisiniz. Bugünkü tarifim bu kadardı. Bu tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı, kanalıma henüz abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ihmal etmeyin. Hepinize güzel günler dilerim.